Rengarenk çocuk, hazır mısın? Wednesday'in o yasaklı C D'sini aldık valla. Ben çok heyecanlıyım. Sen hazır mısın? Ne diyorsun?
Hazırım hazırım, ben çok heyecanlıyım.
Aa valla arkadaşlar merhaba, sizler de hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Wednesday'in yasaklı bir tane C D'sini aldık. Onu sizlerle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ama saat gecenin üç olmasını bekleyeceğiz. Şu anda arkadaşlar güneş açmış vallahi billahi ama evde biraz bekleyelim. Gel bakalım rengarenk çocuk, gel. Gel misin? Gel.
Geldim geldim.
Vallahi sana şuradan güzel bir tane bir şeyler yapayım ya şöyle. Aa bak burada pizza var, pizza falan ister misin? Dur ellerimizi ilk önce yıkayalım şöyle. Hadi bakalım.
Bir pizza güzel gider ya.
Tamamdır, hadi bakalım sana bir tane pizza getiriyorum. Al ilk önce sana pizzadan önce sana şöyle bir kola vereyim, attı bakalım. Al bakalım şöyle kolanı iç bakalım. Şöyle biz de içelim arkadaşlar şöyle kolamızı. Tamamdır. Hadi bakalım şimdi gece üç olmasını bekleyelim arkadaşlar. Evimde böyle bir şey bu arada. Gayet güzel bir evimin olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım gece üç olmasını bekleyelim şöyle. Aha da vallahi bekleyelim.
Gece üç oldu. Gece üç oldu.
Ha, ne oluyor, uyandırdın beni.
Gece üç oldu.
Aa, dur bir dakika, hemen şuradan o zaman kaseti takayım, o zaman Wednesday'i izleyelim bakalım. Şöyle arkadaşlar kaseti takayım şöyle, tamamdır, kaseti taktım. Hazır mısın Wednesday'i izlemeye?
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Vallahi ben dünden hazırım. Aa, o ne öyle? Vallahi bitti ama çok kısa sürdü.
Ya bu kadar mıydı bu ya? Niye bu kadar kısa sürdü?
Vallahi ben de anlamadım ki. Vallahi dış dışarıda ne oluyor ya? Allah, bu ne böyle, yatak var burada. Aha.
Evet.
Allah. <laughs> Neyse çıkalım şuradan ya. Neyse. Allah vallahi çok korkuyorum. Aha. Dersten sesi mi geliyor? Sen de duyuyor musun? Aha.
Duyuyorum.
Nereden geliyor o ses ya? Bir dakika, buradan bir yerden geliyor. Acaba arkadan mı geliyor? Gel gel, bu kaydıraktan geliyor sanki. Aha buradan aşağıya alalım. Hopala. Aa, ne oluyor? En son kaydıraktan kayıyordum. Nereye geldim ben böyle?
An <unintelligible>
Aa, arkadaşlar baksanıza ya, hapse geldik. Wednesday bizi hapse attı. Of, rengarenk şey.
A, bak buradaki geçişi görüyor musun?
Aha, tuvaletten bir geçiş mi geliyor, bana mı öyle geliyor? Aha.
Bana da öyle geliyor.
Arkadaşlar bir dakika, seviye bir yeraltı diyor. Arkadaşlar görmüş.
Yeraltı.
Oha, ne oluyor? Arkadaşlar ya nereye geldik arkadaşlar?
A, kay
Çok pis kokuyor burası. Çok kötü kokuyor. Ha?
A!
Ya bu ne böyle, balon mu? Allah arkadaşlar bu şey olabilir mi? <laughs> Pennywise olabilir mi arkadaşlar bu? Vallahi çok korkuyorum ya. Sen korkuyor musun? Aa, Pennywise. Ar- Arkadaşlar Pennywise bu.
Pennywise'ı gördün mü?
Aa, Pennywise, pis Pennywise. Arkadaşlar vallahi Pennywise var orada. Kaç kaç oradan rengarenk çocuk. Aa.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Gel rengarenk çocuk, gel gel. Bak burada bir şeyler var.
Geldim.
Aa.
A!
Buna basınca aha tam parkur yapmamız gerekiyor sanırım. Hadi bakalım.
Parkur.
Obliya.
Ama biz parkur prosu olduğumuz için
Evet biz parkur prosuyuz. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere parkuru tamamladım. Neredesin sen? Havada duruyorsun.
Ben ilerledim.
Gel.
Hayır hayır ben ilerledim ilerledim gel.
Ha tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada bir tane daha checkpoint yerimiz var. Yani oyunu kaydediyor. Aha burada.
Sen beni görüyor musun?
Aha tam geldi. Öldün vallahi billahi da.
Öldüm.
Aha. Tamam arkadaşlar, işte bu. Wednesday'den kaçmayı başaracağım arkadaşlar. Aha tekrardan dance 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 sesi geliyor, duyuyor musunuz? Dance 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 with my hands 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 hands.
A, ben de duymaya başladım gelince.
Vallahi geliyorsun ya. Çok korkunç ya. Atlayalım bakalım. Hadi bakalım, neredesin? Gel gel gel.
Ben arkandayım arkandayım.
Koş koş koş, gel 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 gel.
Koştum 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 koştum.
Bak bak bak. Burada bir yer var. Ay çok kötü kokuyor. Bu kaka olabilir mi arkadaşlar?
Buraya dokunmayacağız mı?
Vallahi kaka olabilir.
Iy.
Ay çok kötü kokuyor.
Kenardan gel.
Çok kötü kokuyor. Aha. Yukarı mı tırmanacağız? Evet arkadaşlar, yukarı tırmanıyoruz. Hadi bakalım. Aha.
Evet.
Tamamdır arkadaşlar. İkinci seviyeye geldik. Ulan Wednesday, karşıma çıkarsan sana gününü göstereceğim. Tamamdır arkadaşlar, kırmızılara değmeyeceğiz derken kırmızılara değdim ya. Uf neyse.
Kırmızıya değmeyeceğiz deyip kırmızıya değmek de yani ayrı bir başarı be.
Vallahi evet ya, vallahi kırmızılara değmeyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Obliya tamamdır arkadaşlar. İşte bu kadar.
A, uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
Aa, ben de uçuyorum.
Çok zevkli bak.
Geldim. Aha da vallahi aa, tamamdır. Hayır.
Gelemedim.
Tamamdır. Gel bakalım. Aa tamam.
Geldim.
Aa bu ne böyle lazerler. Lazerler, çok dikkatli olmamız lazım. Lazerler üzerimize geliyor.
<unintelligible>
Bir dakika şöyle saklanayım arkadaşlar.
Öyle mi?
Lazerlere koşuyorum. Lazerler geliyor. Hayır. Lazerlere yürüyorum. Korkmuyorum. Aha gene geldi arkadaşlar. Vallahi bu lazer tamamdır.
Dikkat et, dikkat et.
Burası biraz zormuş ama. Burası neresi? Hmm. Tam dikkatli olman lazım. Dikkatli ol. Bak dikkatli ol, ölürsün vallahi billahi da.
Burası çok zor. Çok ince yer.
Aha vallahi bayağı zor arkadaşlar.
Geçtim.
Baksanıza. Tamam ben de geçeceğim. Tamamdır. İşte bu.
Öldüm.
<laughs> Nasıl öldün ya öyle? Çok kolay bir lazerde öldün.
<chuckles> Görmedim.
Vallahi çok güzel, çok kolay bir lazerde öldüm bence, biliyor musun?
Arkadaş
Tam tamına sizden yüz beğeni bekliyorum. Herkes videoyu beğenirse arkadaşlar yüz beğeni gelir. Tamam da hayır ya. Lava düştüm arkadaşlar. Olmaz mı böyle bir şey? Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Doğukanbox ailesi arkadaşlar asla pes etmez diyorum. Satın almak istiyor musun diyor. Satın almak istemiyorum arkadaşlar ben bir şey. Ben Roblox'ta arkadaşlar bir şey satın almayacağım. Hayır ya, olamaz böyle bir şey. Ya arkadaşlar nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şu anda tam tamına kırk bir abonemiz var. Arkadaşlar beş yüz abone olduğumuzda size çabuk Robux çekilişi yapacağız arkadaşlar. beş yüz abone olduğumuzda çok güzel bir Robux çekilişi olacak. O yüzden herkes kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Bildirimleri açsın. Videoyu beğensin arkadaşlar. Roblox çekilişimiz olacak. Hadi bakalım, aldım nereye? Aha, o ne öyle la? Beyaz ışığı görüyorum ben, sen de görüyor musun?
Ben de görüyorum. Beyaz bir ışığa gidiyorum.
Arkadaşlar öldük mü acaba la? Vallahi ölmüş de olabiliriz vallahi billahi da. Aha, vallahi geldik. Aha tamam. Hücreden çıkma. Sonunda Wednesday'den çıkamıyorum. Aa, dance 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 diyor arkadaşlar.
Buradan geleceğiz, buradan geleceğiz.
Sanırım yaklaşıyoruz. Aa, ne oluyor? Kafam sıkıştı arkadaşlar. Aha, ne oluyor? Arkadaşlar kafam sıkıştı. Aha, ne oldu ya?
Sen neredesin?
Ben düştüm. Ben kafam sıkıştı. Geliyorum. Geldim. Aha, tamamdır.
Ha, geldim.
Kafam sıkıştı benim az önce ya. Aha, burada birisi var. Bir dakika, burada bir şey var. Açılmıyor. Buradan gideceğiz. Tamamdır. Tamam, böyle ilerleyelim. K- Kırmızı ışık, yeşil ışık oldu. Aha, patladı, bir yere patlattık.
Yeşil oldu.
Oo, nereye patlattık biz az önce? Bir dakika. Nereye patladı? Burası mı patladı?
Nere patladı? A, bak burası patladı.
Oh, koş koş. Gel. Aha. Arkadaşlar. Oo, ne oluyor? Gardiyan var arkadaşlar. Bizi izliyorlar.
A, yakalandık mı?
Arkadaşlar. Hayır hayır hayır, yakalanamayız. Yakalanamayız.
Aa, gördün değil mi onu? Evet evet gördüm. Geliyoruz. Kapat kapıları. Şimdi ona gününü göstereceğiz.
Allah, günümüzü göstereceklermiş arkadaşlar. Vallahi dikkatli olmamız lazım. Buradan kaçmamız lazım. Aa, bu ne böyle?
Nasıl kaçacağız?
Burada vallahi çok enteresan insanlar var. Sen niye buradasın? Siz niye buradasınız?
A, ben yakalandım.
Ben neden burada olacağım? Bana bakma sakın. Ha, ben insanı öldürdüm.
Ne? İnsan mı öldürdün? Seni gidip pis yaratık mutant. Sen neden buradasın?
Ben tamı tamına elli kişiyi öldürdüm.
Allah! Arkadaşlar bizim burada ne işimiz var ya? Vallahi billahi de biz iyi insanlarız. Sen kimi öldün? Ki...
Ben buradaki polisi öldüm.
Aa, onu uyandırmaman lazım. Buradan kaçmamız lazım. Hadi bakalım, burada şifre var arkadaşlar. Bunu çözebiliyoruz mu? Yok, çözemiyoruz. Buradan bir yerden kaçmam.
Kapı açık değil mi?
Kapı açık değil. Çıkamıyoruz.
E, şuradan gideceğiz.
Hmm, nereden gideceğiz? Yer buldun mu?
Buradan.
Aha.
Bulamadım.
Gel bakalım.
Buradan veya şu sağdan.
Dikkatli olmamız lazım. Şöyle. Aa, bu da açılmıyor.
Buradan da değilmiş. O zaman şuradan gideceğiz.
O zaman vallahi billahi da buradan bir yerden gideceğiz. Bunların kapısı.
Son seçenek burası işte gel.
Emin misin?
Adam var çünkü burada bak.
Aa, help diyor. Yardım istiyor bizden. Aa, buradan hiç değil. Buradan hiç değil. Sen niye, sen niye buradasın?
Beni wednesday kaçırdı dostum. Lütfen yardım et.
Tam tam yardım edeceğim sana. Buradan kaçmamız lazım ama ilk önce. Gel, bir yer buldum, gel.
Yakalandım.
Nasıl? Gel.
Polis uyandı.
Koy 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 koy, buradan kaçmamız lazım. Sen buradan yukarıdan geleceksin. Aha. Tamamdır arkadaşlar. Gene bir aha, polis buldum. Key kart aldım arkadaşlar. Aha, tamamdır. Öyle arkadaşlar şunu, aha, tamamdır. Orası da açıldı. Tamamdır. Arkadaşlar baksanıza polis uyuyor. Neyse hemen buradan kaçmamız lazım. Koş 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 koş. Öyle o buraya, tamamdır arkadaşlar. Bir yere geldim. Sen neredesin? Aha.
Key kartı aldım.
Tamam, dikkatli ol. O burada uyuyor. E, tamam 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 tamam. Tamam ve tamam, işte bu kadar arkadaşlar. Hadi bakalım buradan kaçacağız.
Aa, arkadaşlar bana silah mı verecek, bana mı öyle geliyor? İnşallah bana silah verir yani. Aa, bu ne böyle? Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım, bak ateş ediyorlar.
Evet.
Oh, buraya tamamdır arkadaşlar. Hadi ateş ediyorsa hop tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım buradan kaçacağız arkadaşlar. Kaçacağız. Koş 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 koş. Neredesin?
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Nasıl ya?
Öldüm.
Neyse koş, ben koşuyorum ben koşuyorum. Allah hızlandım ben vallahi billahi adam. Hadi bakalım şöyle koş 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 koş. Onunla vallahi gene bir yere geldim. Ana nereye geldim la?
Evladım, seni Wednesday buraya atmış. O yüzden seni buradan çıkartma kararı veriyorum.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Oo, ne oluyor? Tamam arkadaşlar, sanırım gelmeyi başardık arkadaşlar. Tekrardan Brookhaven'a geri döndük. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun da sonuna gelelim. Rengarenk çocuğa da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın yorumlar kısmında kanalı var arkadaşlar. Rengarenk çocuğa da abone olun. O da YouTube'a başladı.
Evet arkadaşlar, bana da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım rengarenk çocuğa da abone olun. Kanalımıza da, bizim kanalımıza da abone olun. Bildirim için videoyu da beğenin. Hepinizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.